Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle oyuncak diyarına gidiyoruz. Ilgın ve Barkın'ın oyuncak diyarında hangi oyuncakları varmış bakalım.
Bu fare var bende.
Şurada büyük bir ev görüyorum Ilgın.
Şurada dostlarım.
Önce fareyi mi göstermek istiyorsun? Hadi bakalım. Çok güzelmiş. Burada da kocaman bir şato var. Bu sanırım Elsa ile Anna'nın şatosu.
Bu ev.
Balkondan da Olaf bakıyor.
Bu ne ev ya? Merhaba, merhaba.
Evet anneciğim ev.
Ben size
Merhaba Olaf, nasılsın?
İyiyim, camdan bakıyorum. Siz de kimsiniz? Ne yapıyorsunuz benim çatamda?
Senin evinle oynamaya geldik.
Gizli, gizli. Ağzıma kadar diliyorsunuz. Saçım başım.
Çok güzelmiş Ilgın. Peki şu evin içinde bir tane köpek evi görüyorum.
Dur, dur. Rapunzel'i sağlayan Rapunzel. Altın sağlayan olur. La la. Benim saçlarım.
<laughs> Çok güzel. Şimdi arkadaşlara köpeklerini gösterelim ister misin?
Hayır söyleyeyim şimdi. Dur. Kesin saçlarını dostlarım. La la. Anne tamam diyorum. Rapunzel'i. Altın saçlarını. O zaman bana anne var. Oynamıyorsun.
Evet, Ilgın bize Rapunzel'den bir kesit oynadı. Şimdi köpeklerini göstermeye hazır mısın anneciğim?
Adın vali oynamıyor anne.
Evet. Bakalım içinde nasıl köpekler varmış. Çok heyecanlıyız. Çıkarır mısın bizim için tek tek? Hadi tek tek kameraya göster bakalım. Oo, küçük mavi köpekler.
Anneci baba.
İki tane mi onlar?
Hay. Bu kedi.
Kedi mi o? Ben bilemedim.
Wow.
Çok güzelmiş. Peki başka ne var?
Ava, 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 ava. Anne ava.
Çok güzel. Tamam anneciğim.
Ava adam. Muda muda yapıyor. Orada.
Yumurta adam. Evet, Ilgın küçük oyuncaklarla oynamayı çok seviyor. Onun küçük oyuncakları var.
Bir de
Çok güzelmiş.
puta, puta, puta.
Orada bir tane deniz atı görüyorum Ilgın. Onu da bize göstermek ister misin? Bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz Ilgın bize deniz atını göstersin diye.
Ben de biliyorum. Ay düştü.
Wow, çok güzel pembe bir deniz atıymış o.
Bu deniz kızı.
Deniz kızının arkadaşı deniz atı. Evet, şimdi bir de Barkın'a bakalım. Barkın'ın oyuncaklarına bakalım. Geç bakalım Barkın.
Ay o neymiş? Bakalım bir bana verir misin anneciğim? Arkadaşlara gösterelim.
Ben tutacağım.
Hadi göster. Kameraya göster.
Ben tutacağım. Arkadaşlar bakın.
Evet ama oradan görmezler anneciğim. Buradan görürler. Bakın. Oo, çok güzel ses çıkıyor buradan.
Bakın benim oyuncağıma bakın.
Bir de bakalım. Bakalım burada küçük arabalar görüyorum Barkın.
Ben
Bunları dizer misin bizim için?
dizeyim tabii.
Oo, çok güzel kırmızı arabalar var. Yanımıza küçük bir sarı saçlı kız geldi. Merhaba.
Merhaba. Tonçlar beni vermiyordu. Ben de
Çok güzel. Şimdi bir de Barkın'ın arabalarına bakalım.
7,
Oo, çok güzelmiş.
10, 7, 10, sadım.
Sayıyor musun? Evet, bir de burada takla atan bir araba görüyorum.
Ay.
Çok güzelmiş.
Bebeğim la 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 la.
Bayıldım bu arabaya. Evet, buradan da küçük bebek karşılıyor bizi. Merhaba.
Şuradan açıyorsunuz ama ben bozuldum, hayatı duyacak.
Evet, Ilgın'la Barkın biraz yaramazlar. Bütün oyuncaklarını bozuyorlar arkadaşlar. Siz de öyleyseniz yorumlara yazın. Bakıyoruz, burada bir tane de Şimşek McQueen jipi var.
Bakın, bakın, uyudular, bakın.
Evet, sessiz olalım, uyumuş. Evet arkadaşlar, şimdi bir de burada tamir aletleri var. Size göstereceğim.
Bakın beşiğine koyuyorum.
Barkıncığım, tamir aletlerini gösterir misin?
Bakın, bakın beşiğine koyuyorum. Bakın, burası beşik. Bakın,
Çok güzel. Oradan göstereceksin anneciğim.
Uyusunlar
Oradan göster bebeğim. Senin bir de kaskın vardı. O nerede? Tamirci kaskın vardı.
Aa, şurada, şurada, şurada. Hemen yardımcı olun.
Hadi getir bakalım onu, nereye attın?
Önce
Evet, buradaymış kaskımız. Gel bakalım. Şimdi Barkın tamirci <laughs> oldu arkadaşlar. Bana bakar mısın Barkın? Tamirci bey, ne yapıyorsunuz?
bak bak yapalım valla.
Tak tak mı yapıyorsunuz? Peki Ilgın Hanım, sen ne yapıyorsun burada?
Bebeğimi sallıyordum.
Çok güzel. Uyutuyor musun?
Evet, beşikte sallıyorum.
Market arabasında mı sallıyorsun?
Evet, beşikte olalım.
Çok güzel. Hadi oyuncaklarınızın yanına gidelim mi artık?
Evet, ben bir
Görmediğimiz birkaç oyuncak daha var. Onlara da bakalım.
şey diyeceğim. Ayağıma bastın anne. Bir şey diyeceğim. Burada da
Bakın burada da doktor setimiz var. Ilgın'ın doktor aletleri var.
Hadi seni.
Bize bakar mısın Ilgın? Doktor mu oldun? Doktor hanım merhaba.
Merhaba, merhaba. Bu bebek her seferinde ağlıyor benden.
Evet arkadaşlar, Ilgın onlara bakarken buradan göstereyim ben size. Bir tane Pepe'miz var. Bir tane, bir sürü hatta oyuncak bebeklerimiz var.
Ben de sürerim.
Popitlerimiz var. Böyle biberonumuz var.
Evimiz.
Köpüşlerimiz var. Arabalarımız var. Daha bunlar oyuncaklarımızın yarısı bile değil.
Evimiz.
Evet, evimiz var. Bir sürü oyuncağımız var arkadaşlar.
Dur.
Şimdi Ilgın'la Barkın oyuncaklarını oynamaya devam edecek. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay yapın arkadaşlara.
Dur bir şeyler dostane.
Hadi bakalım.
Bye bye.
Yeni videomuzda görüşmek üzere.
Bye bye.